Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere magazin sayfaları için post taslağını nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. İlk olarak Photoshop'a giriyoruz. Girdikten sonra yeni oluştur diyerek bin seksene bin seksen bir şekilde proje oluşturuyoruz. Projemizi açtıktan sonra ilk olarak bizim yapmamız gereken buradaki seçim aracına gelip şöyle aşağıdan bir yeri seçip yeni bir katman açıp burayı siyah renge boyamak. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü e, bizim şöyle hafif, yani çok fazla opaklığı olmayan bir siyah yere ihtiyacımız var. Çünkü buraya sizin sayfanızın adı gelecek. C T R L J yaparak bunu bir kez kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra C T R L T yaparak bunu en yukarı alıyorsunuz ve Shift'e basılı tutarak şöyle küçültüyorsunuz. Buraya da magazin sayfalarında genelde olduğu gibi Instagram adı gelecek. T'ye bastık. Ekrana bir kez tıkladık. Instagram nokta com dedik. Slash dedik. Sayfa adımızı yazdık. Bu arada beni takip edebilirsiniz. Bunun da rengini hepsini seçtim ve beyaz yaptım. Şu anda gözükmüyor çünkü arka planda beyaz. Buna bir fontumuz var. Kabel. Açıklamada linki var. Açıklamadan indirebilirsiniz. Fontumuzu da ekledik ve e, bundan bazen iki tane ekliyorlar. Bir sağa bir sola ekliyorlar ama o sizin tercihiniz. E, eğer küçük gelirse şurayı şöyle biraz daha büyütebilirsiniz. Şimdi T'ye bastık. Buraya sayfa logonuz varsa sayfa logosu. Yanına mesela magazin bilmem ne cart curt haber diyelim. Şöyle şu an rastgele yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra bizim bunlara şunu iki kez yazmışım. Bizim bunlara renk vermemiz lazım. Genelde kırmızı ve beyaz kullanıyorlar. İki kez tıklıyoruz yazımıza ve buradan degrade kaplamayı açıyoruz. Degrade kaplamayı açtıktan sonra şunun opaklığını önce bir fullleyelim. Yazıda ne olduğunu görelim. Şu renk yerine bir kez tıklıyoruz. Alt tarafı koyu kırmızı olsun mesela. Şöyle biraz daha koyu bir kırmızı olsun. Üst tarafta buraya tıklayalım. Açık bir kırmızı olsun. Yani bunu kırmızı yapacağız. Ee, şimdi çok koyu olduğu için iç ışıma vereceğiz. İç ışımasını beyaz verelim ki birazcık rengini açmış olalım. Şöyle alt tarafları açılsın biraz. Gölge vereceğiz. Ee, gölgenin opaklığını birazcık açalım. Hiç gözükmüyor. Şöyle biraz daha uzaklık verelim. Aşağıya doğru gölge olsun. Ve buradan saten ekleyelim. Saten güzel bir efekt veriyor bize. Şöyle içini karartıyor biraz.
Rengi, rengi birazcık koyu gelebilir. En sonunda ışık mışık ekler, rengi ayarlarız. O sıkıntı değil. Ee, şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. İki kez tıklayıp bunu yeni stil olarak kaydediyoruz. Ee, ve habere geliyoruz. Bu sefer de haberde, stillerde yaptığımız rengi buraya ekliyoruz direkt. Ve degradesine geliyoruz. Bunun degradesini de şöyle grimsi bir şey ekleyelim aşağıya doğru. Beyaz gri arası. Açık kısmı da beyaz yapalım. Direkt bembeyaz. Aynen. Bu da böyle oldu. Bunu da yeni stil olarak kaydedeyim. Lazım olur belki. Şimdi yazımızı yazdık. Yukarı hesabımızın adını falan yazdık. Ne kaldı geriye? Arka planı buradan alacağız öncelikle. Arka planı alıyoruz. Neden? Çünkü buraya bir tane ünlünün resmi falan filan gelecek. Bu arada buna böyle baktığımız zaman yazıların gölgeleri bayağı az olmuş. Gölgeleri birazcık açalım. Tamam, bu güzel, bunu kullanabilirim. Bunu en aşağı alıyoruz. Niye en aşağı alıyoruz? Çünkü bu zaten arka plan olacak. Aynen bak, böyle bir görüntü olacak. Hatta bu yazıları falan biraz bükebilirsiniz. Daha böyle uyumlu yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Birazcık yaklaştırayım. İkisini seçeyim. C T R L T yapalım. Bunu eksi bire şöyle eksi yedi falan yapıp bükebilirsiniz. Güzel bir görünüş sağlayabilir size. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tekstürümüz var. Bu tekstürü ekleyeceğiz. Ama bu tekstürü eklerken, e, yapacağımız bir işlem var. Şimdi tekstürü tamamen eklersek çok şey büyük duruyor noktaları. O yüzden iki kez ekleyip kopyalıyoruz altına ve birleştiriyoruz. Şöyle birleştirelim. Tamam ya, yamuk, birazcık yamuk oldu da birleştirdik. İkisini de seçtik. Kaplamaya gerek var mı? Gerek yok. Yani böyle bir nokta efekti vermiş oluyoruz. Yani çok fazla belli olmuyor ama yine de güzel bir efekt. Açıklama linkini koyuyorum. İsteyen indir. Bu arada fontu da açıklamaya koydum. Şimdi şu en üstte yazdığımız Instagram şeyini C T R L J yaptık. Kopyaladık. Aşağıya aldık. En güncel haberler için takip etmeyi unutmayın. Bir de ünlem koyalım. Buraya böyle bir yazı yazıyorlar genelde. Bu yazıyı da ekledik ama buna bir kontür ve renk veriyorlar. Kontürünü açalım. Tamam ya, bu böyle beyaz renkte kalsın, böyle iyi oldu. Şimdi bu yazıyı bir kez daha kopyalayalım. Yani yazıyı bunun gibi bir fontta yazıyorlar ama tam olarak hangi font kullanıyorlar orasını bilmiyorum. Ee, şimdi mesela buraya bir haber yapalım. Enes Batur on milyon aboneye ulaştı. Diyelim ki böyle bir haber yapacaksınız. Yazınızı yazıyorsunuz. Bu yazıyı büyütüyorlar tabii ki de. Bu yazı büyük oluyor.
Ve şöyle bir şey yapıyorlar. Buradan on milyonu seçiyorsunuz. Hop, sarı turuncu gibi bir renk yapıyorsunuz. Alın size magazin sayfası, carttı curttu yani, bu kadar basit. Ha, şöyle şeyler de ekleyebilirsiniz. Videoyu kapamadan önce ee, boş bir katmana bir çerçeve oluşturun. bin seksene bin seksen olsun ama bu çerçeve. Bu çerçevenin dolgusunu hiçbir şey, yani hiç o, ortası boş olacak, dolgu olmayacak. Kontürünü de kırmızı ya da beyaz yapabilirsiniz. Böyle bir çerçeve kullanabilirsiniz. Bunu da C T R L T yaptıktan sonra şöyle ortalı bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Tabi bu çerçevenin kalınlığı vesaire buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela dört olsun, ince bir çerçeve istiyorsanız. Ee, buna göre de bu yukarıdaki artık şu yere ayarlarsınız. Biraz daha şöyle çekin. Yazınızı da birazcık daha büyütün. Şöyle ortalayın. Tamam işte. Şimdi şöyle bir haberim var. Katıla özel ben, e, içerik üretiyorum arkadaşlar. Ya bu yaptığım şey çok hani iyi bir şey olmadı. Zaten videoyu izleyen çoğu kişi yapabilir ama ben katıla özel bunun P S D'sini veriyorum. Katıla üye olarak direkt bu, bu dosyanın projesini alabilirsiniz. Yani bu direkt bu haliyle düzenleyebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
We rise up from the dust and claim our throne.